Paragraf için her zaman şunu söylüyorum. Paragraf sorusunu çözebilmeniz için konuyu anlamanız gerekiyor. Paragrafın neyden bahsettiğini bilmeniz gerekiyor. Son 5 yıla baktığımızda paragrafı anlama ve yorumlama üzerine ÖSYM tamı tamına TYT'de ve MSÜ'de toplam 112 adet soru sormuş. ÖSYM'nin ne kadar değer verdiğini göstermekte bu konuya sevgili gençler. Şimdi ciddi bir soru yükü ve ciddi bir net getirisi olan bir konu. Sizlerin bu konuyu doğru şekilde yapabilmesi için paragrafa sadık kalması gerekiyor. Paragrafın konusu hoşunuza gitse de gitmese de nesnel yaklaşmak zorundasınız. Lütfen yorumlarınızı, kendi kişisel fikirlerinizi kendinize saklayın. Soruya yazarın istediği perspektifte yaklaşmanız gerekiyor. Bunu yaptığınızda doğru sonuca gidebilirsiniz. Örnek veriyorum, anlatılan paragraf size yeşil elmanın sağlığa zararı olmuş olsun. Şöyle düşünmeyeceksiniz. Hayır, yeşil elma sağlığa faydalı diye düşünmeyeceksiniz. Yazar ne dediyse o, ona göre yorumlamanız gerekiyor. Şimdi çıkmış soruları analiz ettik. Zaten çözümlere bakarsanız görebilirsiniz. İkizlerini yaptık arkadaşlar ve daha önce sorulmamış sorulardan oluşan bir seri oluşturduk. Müfredatta yer aldığı sürece ÖSYM sorabilir. Dolayısıyla biz de buna göre önlemimizi aldık. Doğru şekilde çözün, doğru şekilde çalışın ki hedeflerinize gidebilin sevgili gençler. Ve sizlere minik bir tavsiyem. Lütfen paragrafla barışın. Her gün paragraf çözün. Gerek 5 soru, gerek 10 soru, 15-20 kendi durumunuza, seviyenize göre. Lütfen. Çünkü paragrafı ne kadar çok çözerseniz o kadar çok hız kazanırsınız, hızlanırsınız, zaman kazanırsınız ve tabii ki sınav sadece bilgiyi ölçen bir şey değil, zamanı da biliyorsunuz ki ölçüyor. O yüzden sizleri seviyorum. Desteğimiz sizlerle sevgili gençler. Çözümleri doğru şekilde dinleyin, analizleri doğru şekilde bakın ve yolumuza emin adımlarla yürüyeceğiz. Hoşça kalın.